Kazee firması olarak öncelikle herkese iyi haftalar dileriz. Bugün de sizler için birbirinden güzel gelen yeni sezon koleksiyonumuzda karşınızda olacağız. Hem Amerikan modellerimiz geldi nakışlı, hem yelek modellerimiz, hem sade grubumuz, hem uzun kol, angora ve eşofman takımlarımızı tanıtıyor olacağız bugün sizler için. İlk etapta sade küçük beden beklenilen dik yakalı, sadece ufak bir logo detayımızın bulunduğu modelimizi sizler için göstermek istiyorum. Beden aralığı small, medium, large ve yine full renk seçeneğiyle birlikte aynı zamanda bu ürünlerimizin large, X large, 2X large, 3X large beden aralığı da var. Ben şu an sizlere güncel olarak elimizde olan küçük bedenleri gösteriyorum. Güzel bir petrol rengimiz, pudra, bej ve lila şeklinde. Şöyle küçük beden tercih etmek isteyen müşterilerimiz de kendi firmaları için bu renklerimizi tercih edebilirler. Her zaman sizlerin de çok beğendiği güzel nakışlı modelimiz tekrardan stoklarımızda dik yaka olarak bu sezonda birbirinden güzel renk seçeneklerimizde bir bölgesi lastik detaylı, kol bölgelerinde de aynı nakış detaylarını görebilirsiniz. Arkası düz sade olarak benim üzerimdeki beden large. Bu ürünümüz beden aralığı olarak large X large, 2X large, 3X large şeklinde, kumaş olarak viskon elit. Herhangi bir taş detayı da bulunmuyor bu modelimiz için. Serilerimiz bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden şeklinde oluyor. Renkleri, bedenleri karıştıramıyorsunuz. Toptan alışverişlerimizde. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Gördüğünüz gibi bu kısa kollu triko modelimizin de oldukça fazla renk seçeneği var. Ürünümüz kısa kol ancak kumaş olarak sonbahar kış sezonuna uyumludur kumaşı. Penye değildir. Zaten sizlere bu videolarımızda hep yeni sezon modellerimizi gösteriyoruz. Oldukça fazla da renk seçenekleri bulunuyor. Yine basic bir grubumuzla kombinleyebileceğiniz yelek üzeri V yaka süveter olarak giyebileceğiniz çiçek işlemli small medium large olan modelimiz. İki renk seçeneğimiz mevcut, siyah ve beyaz şeklinde. Basic grubumuzda içerisine dilerseniz kombinleyebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde olacaktır. Hemen uzun kollu dik yaka large x large 2x large beden aralığında olan tül detaylı ve ürünümüzün kendi renginde taş detaylı. Kol bölgesinde de oldukça güzel bir tül detayımızı her iki kol bölgesi içinde görebilirsiniz. Ürünlerimizde oldukça kaliteli kumaşlar ve taş işlemeleri kullanıyoruz. Herhangi bir taşlarımızda dökülme veya kumaşlarımızda tiftiklenme problemiyle karşılaşmazsınız. Ürünlerimizi yine de 30 derece tersten veya elde yıkamanızı önermekteyiz. Ve diğer renk seçeneklerinde de ürünümüzün kendi ana renginde taş detayları olduğunu görebilirsiniz. Tüm ürünlerimizin iç bölgesinde kullanım talimatımız ve kumaş bilgilerimiz bulunuyor. 30 derece tersten veya elde yıkadığınızda zaten ürünlerimize herhangi bir zarar da gelmeyecektir. Renk seçenekleri de bu şekilde. Kazee.com.tr Instagram sayfalarımızın tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda toptan internet sitemiz ve Telegram sayfamız bulunuyor.
www.kazeeofficial.com.tr internet sitemiz ve Kazee Official Telegram sayfamızdan da modellerimizi detaylıca inceleyebilirsiniz. Basic sade grubumuz diyebileceğim, sadece omuzlarında güzel bir detayımızın bulunduğu, kendiliğinden kabartmalı kumaş olarak esnek kumaş, beden aralığı olarak small medium large olan, her zaman da mağazanızda sergileyebileceğiniz bir ürün. Sizler dilerseniz mağazamıza gelerek de kendi firmanız için alışveriş yapabilirsiniz. Toptan olarak açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak No 4 şeklinde. V yaka yeni gelen dijital baskı angora modellerimize geçiyorum. Şimdi birbirinden güzel baskıda ve renk seçeneklerinde angora grubumuz geldi. Beden aralığı olarak small medium large bu ürünümüz. Pembe tonlarımızın hakim olduğu bir ürün. Bu modellerimizin her birini görebilirsiniz. Birbirinden farklı baskılarda ve renk seçeneklerinde V yaka, kayık yaka, dik yaka ve boğazlı seçenekleriyle birlikte. Modellerimiz genellikle tek renk seçenekli ancak bu ürünümüz gibi renk seçenekleri varsa videolarda sizlere tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Sizler de dilediğiniz baskıyı, dilediğiniz renk seçeneğini tercih edebilirsiniz. Bu modelimizde dik yaka olarak bir diğer kuş tüyü ön bölgesine detaylarımız oldu ve ön bölgesi için bu modellerimizde taş detaylarını görebilirsiniz. Kumaş olarak angora polen olarak geçiyor ve bu modellerimiz aynı zamanda vücudun şeklini alayarak esneyen bir yapıya da sahip. Yani small medium large grubumuzda daha büyük bedenlere de uygun gidecektir. Kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşitliliğimiz mevcut. Angora desenli grubumuz, sade taşlı grubumuz. Bu modelimizin bir rengi daha var. Hemen tekrardan göstereceğim. Pembe, kahve ve yine kahve, yeşil, kırmızı tonlarında olan gömlek grubumuz, pantolonlarımız, eteklerimiz, pek çok modelimiz bulunuyor kadın giyim üzerine. Eğer sizler de toptan olarak kadın giyim üzerine ilgileniyorsanız, eğer videolarımızı detaylıca inceledikten sonra beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntülerini alarak 0546 517 04 11 numarasına gönderirseniz eğer ürünlerimiz hakkında serilerimizin kaçlı olduğunu, en az kaç seri almanız gerektiğini, kargolar aracılığıyla bulunduğunuz ülke veya şehre ürünlerimizi nasıl gönderebileceğimizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeleri sizler için sağlıyor olacağız. Bir diğer büyük beden çiçekli modelimiz, son modelimizi de arkadaşımızın üzerine göstermek istiyorum sizler için. Yine oldukça güzel bir model. Hemen arkadaşımız üzerine canlı canlı sizlere göstermek istiyorum. Oldukça güzel bir ürünümüz. Ön bölgesi için yine taş detaylarını görebilirsiniz. Yaka olarak dik yaka. Beden aralığımız small medium large. Arkası da yine aynı şekilde baskı detaylı, pardon large XL'imiz ve esnek de bir yapıya sahip. Vücudunuzun şeklini alacağı için gayet güzel bir şekilde de bu şekilde kombinleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Son olarak da eşofman takımlarımıza geçeceğim. Bu ürünümüzün tek renk seçeneği siyah.
Yarısı deri görünümlü, cep detayımız mevcut. Cep bölgesinin üzerinde ışıl ışıl taş detaylarını görebilirsiniz. Viskon bölümünde de cep bölgesinde kazee yazı detayımız bulunuyor. Ve kapşon detaylı. Eşofman takımlarımızda da küçük beden, büyük beden, renk seçenekleri olanlar ve tek renk seçeneği siyah olanlar olarak pek çok çeşidimiz var. Fermuarlı, fermuarsız, kapşonlu, kapşonsuz olarak. Beden aralığı olarak small, medium, large, x large bu ürünümüzde. Son modelimiz ise sizlerin de çok beğendiğiniz ve daima mağazanız için tercih ettiğiniz leoparlı kaplan modellerimizden bir tanesi. Bu ürünümüz kalın, tam kış sezonu için uyumlu. İç bölgesi şu şekilde yumuşacık. Sizleri sıcak tutacaktır. Bu ürünümüz kapşonsuz, kayık yaka, small, medium, large, x large beden aralığında. Alt bölgesi için bel bölgesi lastikli, cep detaylarında leopar taş işlemelerini ve paça bölgesinde lastik detayını görebilirsiniz. Birbirinden güzel de renk seçeneklerimiz bulunuyor. Bu modelimizin tek renk seçeneği siyah değil. Aynı zamanda parakende almak istiyorsanız da parakende internet sitemiz kazee.com.tr, Instagram sayfamız Türkiye içi için Kazee Perakende, yurt dışı için Kazee Butik şeklinde. Toptan olarak da direkt benimle iletişime geçebilirsiniz. Kazee detayımız, full taş işlemelerimiz. Son olarak da olmazsa olmaz siyah rengimiz mevcut. Bu hafta fabrikamızdan birbirinden güzel modeller geldi. Üretici firma olduğumuz için de her hafta yeni modellerimiz geliyor. Sizlere tanıtımlarımızı gerçekleştirmiş olduk. Yine farklı bir grubumuzda, farklı videoda görüşmek üzere.